Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Tilavet secdesinde yapılan, yapılacak dualar. Secede vecihiye lillezî halakahu ve şakka sem'ahu ve basarahu bihavlihi ve kuvvetihi. Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn. Yüzüm yaratanına gücü ve kuvvetliyle, yüzüm yaratanına gücü ve kuvvetiyle, onda göz ve kulak, kulak açan Allah'a secde etti. En güzel yaratıcı olan Allah'ın şanı ne yücedir. Bunun kaynağı ise bu hadisi Tirmizi, Ahmet, Hakim sahihtir demiş ve İmam Zehebi de buna muvaffakat etmiştir. Lafızdaki ziyade Hakim'in rivayetine aittir. Hisnül Müslim sayfa otuz sekiz ve bu Arapça metni tercümesi ise kırk altı numara sayfada. Allahümme ektub li biha andaka ecra ve vada anni biha vizra vec'alha li andaka zukhra ve tekabbelha minni kema tekabbelteha min ibadike Davud. Allah'ım bununla katında benim için bir ecir yaz ve benden bir günahı sil. Bunu benim için katında muhafaza eyle ve kulun Davud'dan kabul ettiğin gibi benden de bunu kabul eyle. Bu hadisin kaynağı Tirmizi cilt iki sayfa dört yüz yetmiş üç, Hakim hadis sahihtir demiş ve İmam Zehebi de buna muvaffakat etmiştir. Cilt bir sayfa iki yüz on dokuz, Hisnül Müslim otuz sekiz, tercümesi kırk yedi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.